Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ikili duvar orgi, organizerinin e, açılış videosunu çekiyoruz.
Duvar organizer yüz dokuz liraya almış benim, bizim hanım, eşim yüz dokuz liraya almış. Bu şekilde çok basit bir streçle kaplanmış ürün. OMAS Household Products, OMAS, OMAS ev ürünleri, ikili duvar organizer, organizer'ı. Organizer yazmak yerine düzenleyici yazamamışlar bir.
Organi organ
Organize İngilizce'de düzenlemek demek, organize etmek. Bir de, bir de i koymuşlar sonuna, evet.
organizeri.
İkili duvar düzenleyici yani bu. Şimdi burada ikili yapışkan diyor. Yine farklı düzenleme örnekleri. Bu yapışkanlı bir ürün. İsterseniz vidalayabilirsiniz de. Burada mutfak için kullanımına dair bir görsel var. Burada banyoda kullanımına dair bir görsel var. Burada yine mutfaktayız. Alt kısmında ise yapıştırma için e, talimatlar belirtilmiş. Türk malı olduğu yazıyor. on iki santim e, geniş, e, genişlik mi diyelim bu, derinlik mi diyoruz? Heh, on iki santim derinlik, yirmi yedi santim genişlik, altı buçuk santimde yükseklik belirtiliyor. Oğlum açar mısın?
Tamam. Toynaklarımla.
Yırt oğlum yırt, kibar olmana gerek yok.
Çok kibar davrandım.
Onu da çıkar oğlum. Bu kendinden yapışkanlı mı?
Şurasını, şurada şey var sanki.
Var mı?
Evet, söküyorsun, çıkartıyorsun onu.
E, elime hiçbir şey... Ah, varmış, tamam. Evet, şurada kendinden yapışkanı var. Şimdi bunu çok kaldırıp da hava almasına sebep olmayalım, etkisi kaybolmasın. Bu şekilde geniş bir alanı tutan, evet, bir yapıştırıcı yüzey var.
Böyle yapışıyor.
Burada çentikler var. Karşı tarafta da onların karşılığı var. Nasıl olacak? Bunu bu şekilde duvara yapıştıracağız.
Oturttum onu.
Hı hı. Sonra da bunları şöyle tepesinden geçireceğiz.
Bir tanesi olmuyor.
Evet, ve böylece yapışmış olacak. Bakalım üründe bir çapak var mı batan? Yok, güzel şey yapmışlar. Makineden güzel çıkmış.
Herhangi bir çizik, kusur da görünmüyor. Şurada sadece enjeksiyondan kalan iz var. İkisinin de görüntüsü aynı. Biz bunu banyo için değil mutfak için aldık. Biraz önce içeriğini çektiğimiz bu baharatlıkları koyacağız içine. Buraya, buraya üç tane sığacak zaten.
Sığdılar.
Buraya üç tane sığdı. Buraya da yine üç tane sığacaktır. Farklı boyda olsa farklı boydakiler de sığar. Değil mi? Yer var mı? E, kısmen.
Başka şeyler de koyarız.
Tabii tabii başka şey de koyabiliriz. Ama bu yapışkana ne kadar güvenebilirim bilmiyorum. Ben zaten sevmiyorum böyle yapışkanlı ürünleri. Büyük ihtimalle iki tane küçük vida atarım. Evet. Ürünle ilgili senin yorumun var mı oğlum? Hı? Plastik kalitesi şey. Sıkıntılı değil. Güzel görünüyor. Ele güzel geliyor. Renk olarak, doku olarak da hoş bir duruşu var.
İyi.
Fiyat, fiyat neydi? yüz dokuz, nerede o?
seksen.
yüz dokuz lira. Hı.
Bence iyi.
Evet, değişiklik olacak mutfakta. O metal baharatlığın kaplamaları dökülmeye başlamıştı. Porselenler kırılmaya başlamıştı.
Ne porseleni?
Evet, porselen baharatlıklar vardı oğlum. Kenarları küçük küçük çatlaklar oluşmaya başlamıştı.
Ha.
Kim bilir o çatlak, çatlayan parçaları biz mi yuttuk?
Ama plastik bunlar.
Oğlum,
Camı yok muydu?
annem bunu uygun görmüş. Şimdilik bize de uygulamasını yapmak düşer. Alacak, kullanacak olanlara iyi günlerde kullansınlar diyelim.
Güle güle.